Deccal.
Deccal geldi. Deccal'ın kendisi televizyon zaten. İnternet, bilgisayar, tablet. Deccal bunlar. İnsanlar farkında değil.
İnsan ne yaptınız?
Bütün evlere girdik.
Nasıl girdiniz bütün evlere?
Dabbetül arzız biz.
Yerden çıkan bir hayvan. Ahir zamanda insanların gafletleri ve günahlarıyla insanların bedenlerine yerleşen şeytanlar.
Kız çok besledi onları.
Her yere yayıldı.
Her yere yayıldı. Ama insanların kemiklerine ve iliklerine yayılmadı. <coughs> İnsanların ve iliklerine yayılan sen değil misin oğlum Dabbe? İt. He. Cevap vermek zoruna mı gidiyor? Hı? Ahir zamanda insanların günah ve hatalarının, isyan ve şirklerinin, farkına varmadan söylediği sözlerin, belaların, isyanların ve lanetlerin, birbirlerini, kendilerini, hayatlarını ve dünyaya gelmelerini lanetlemeleriyle, haramları kendilerine helal etmeleriyle insanların bedenlerine giren cinler dabbe değil midir? He?
Evet.
Sesli söyle!
Evet.
Dabbe sen değil misin? Sesli!
Biziz.
He?
Biziz.
Niye ben sana Süleyman Ahitnamesiyle verdiğim, sorduğum soruya cevap vermiyorsun? He? İnsanların bedenlerinde taht kurdunuz, öyle değil mi?
Çok.
Öyle değil mi?
Çok.
Yüzde kaçının? Yüzde kaçının ifrit? Sesli.
seksen doksan civarı.
Ulan dabbeyim işte, anlamıyoruz. Her şeyi açıkladım bak, Kur'an'da da geçiyor. Siz hala anlamıyorsunuz lan benim dabbe olduğumu. Çek lan çek. Ben dabbeyim bak. Dabbetül arz Kur'an'da geçiyor.